Arkadaşlar yedi mega kutu ve kırk iki star hediyesini açacağız. Star'dan başlayalım. Hemen hemen iş çıkmış herhalde ya. yirmi kutuya verdim. Hadi çevirelim. Beş, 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 beş. Nasıl? Nasıl? Basıyoruz. Ender. Oğlum bir tane efsanevi gelmedi. Dediğim anda da. Hadi güzel bir karakter. Oğlum ben zaten Frank'i yıldız gücü almıştım. Yok almamıştım. Hadi gizemli. Gizemli man man çıktı. Hadi Byron falan. Ne bu hesap uğursuz. Benim diğer hesabımda destansıdan bul çıktı. Mandy falan çıkıyordu sürekli. Bu hesabımda dümdüz şey çıktı o zaman gizemliden. Ayağım aç. Ay. Frank'in hiper şarjı mı? Yeah. Gizemli güzel bir şey hadi. Ha, tamam. Karakter geliştirmek için belki olur. Her şükür bitti. altı yüzlük bingo. <laughs> Nerede şu yedi mega kutu? Hah, altı baba burada. Açtım. üç mü? bir. bir. altı. Frank'i kostüm. Tamam. Şunu seç. Ama ben kostüme boğuluyorum son zamanlarda. Bak. Hayır. Ama niye çözüyor? Aa.
Hı. Top top bir karakter çıkardık. Geldik buraya. Şunu dün çıkardım. Bu bugün geldi. Neredesin? En çok kupa. Ya en çok kupa yalnız bende pen değil mi? Hocam burada beş yüz altmış yedilik var. Frank nerede? Heh. Tamam. Niye? Bana şundan lazım. Sonra iş olup bitiyor. Neyse bir maç atak. Maç oynayalım sonra biter. Geldi. Haydi bakalım. Anam anam anam. Ben geçen bronzum altın. Ne? Surge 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 surge. Surge'den kurtulman için Edgar olman lazım. Surge'ün ultisinden kurtulman için. Şu can veriyor değil mi? Yani daha doğrusu ultisinin zıplaması lazım kimse. Oğlum. Franklere yürüyor, korkmuyorum. Frank gibi yemiyorsun. Frank gibi yemiyorsun. Franklere yürüyor, korkmuyorum. Franklere yürüyor, korkmuyorum. Ey Frank sürmeyen, sürmeyen. Sen acı yemiyorsun Frank sürmeyen, sürmeyen. Herkes biliyor Ayra kralı Frank.
Dur ultimi kullanayım. Sonra üzülüyorum. Tamam. Sonra içimde kalıyor ulti. Bu cidden kırıldı manyak. Ama cidden. Yani kazandık. Oğlum Hulk olma. Aa, burada biraz şans hediyesi var. Ya bir tane düşmüş. Arkadaşlar video burada.